Canlarım, hepinize merhaba. Sizlerle birlikte bugün yeni bir konuya geçiş yapıyoruz. Bugün sizle Mustafa Kemal'in okuduğu okullara bakacağız. Buralarda nasıl etkilenmiş, işte doğduğu şehir olan Selanik'te nasıl etkilenmiş, Selanik nasıl bir yapıya sahipmiş ve ailesinden biraz bahsedeceğiz ve bu şekilde bu videomuzu bitirmiş olacağız. Şimdi dilerseniz dersimize geçiş yapalım. Öncelikle söylememiz gereken şey Mustafa'nın bin sekiz yüz seksen birde Selanik'te, işte Koca Kasım Mahallesi'nde, Islahane Caddesi'ndeki o bilinen, hepinizin fotoğraflardan da gördüğünüz pembe evde dünyaya gelmiş, sarı saçlı, mavi gözlü bir bebek olarak. Şimdi gelin bugün o pembe evin Selanik'te nasıl göründüğüne bakalım. İşte şu anda zaten Yunanistan sınırları içerisinde bildiğiniz üzere ve Atatürk Müzesi olarak gidip gezilip görülebiliyor. Gelin şimdi buna bir bakalım. Evet, şöyle bir gidelim. Görüyorsunuz, burası şu an caddesi bulunan yerin ve Atatürk Müzesi olarak gidip ziyaret edilebiliyor. Evet, şu şekilde görebilirsiniz. Tabii Selanik nasıl bir kenttir? Hani nasıl özellikleri var dersek Selanik'in bir liman kenti olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla da işte demiryolu bağlantıları da olduğu için Avrupa ülkelerine bağlanan canlı bir ticarete sahip olduğunu söyleyebiliriz. Farklı dinlerden ve milletlerden insanlar bir arada yaşıyor. Dolayısıyla farklı bir kültürel yapı var bu şehirde. Tabii işte bu Balkanların da işte o dönemde Balkan milletlerinin bir baskısı var. İşte Selanik'te yaşayan Türklere. Dolayısıyla da Türk milliyetçiliği fikri burada yaşayan Türklerde daha önceden ortaya çıkmıştır. Bunun dışında mesela Selanik'in bir liman kenti olması ve aynı zamanda demir yoluna sahip olması hem şehri ekonomik olarak geliştirmiştir, değil mi? İşte liman kenti çünkü demir yolu, ticaret var, alım satım derken ne oluyor? Ekonomik olarak da gelişmiş bir şehir oluyor. Tabii aynı zamanda da Avrupa'daki gelişmelerin de kolayca şehre gelmesini sağlamıştır. Yine Mustafa Kemal'i işte çocukluk döneminde nasıl etkiledi diye düşünecek olursak Selanik'in, Selanik'te şimdi farklı ulusların yaşadığından bahsettik. Dolayısıyla ne oluyor? Farklı uluslar yaşıyorsan bir arada işte burada farklı, farklılıklara saygı olma kültürünü Mustafa Kemal erken yaşlarda mesela öğrenmiştir diyebilirim. Yine işte aynı zamanda farklı uluslara sahip olan milletlerin de yine isyan çıkarması ondan sonra Mustafa Kemal'de bir milliyetçilik düşüncesinin gelişmesine neden olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde fark ettiyseniz pek çok şekilde çıkarım yapabiliyoruz, yorumlama yapabiliyoruz.
Şimdi biraz ailesinden bahsedelim Mustafa'nın. Zübeyde Hanım Konya'dan Selanik'e gelmişler. İşte Hacı Sofi ailesinden bir olarak biliniyorlar. Ali Rıza Efendi de işte Söke'den Selanik'e gelip yerleşmişler. Onlar da Türkmenlerden. Ve ardından kız kardeşi Makbule Hanım var. İşte soyadı kanunu çıktığında Makbule Atadan olarak tanıyoruz kendisini. Diğer tabii çok küçük yaşta kaybedilen kardeşler var. O yüzden hayatta kalan Makbule'yi söylüyoruz bu şekilde. Şimdi mesela Mustafa'nın başladığı okullara bakalım. Eğitim görmüş olduğu okullara. İşte ilk önce mahalle mektebine başlıyor. Ardından Şemsi Efendi Mektebi, daha sonra Selanik Mülkiye Rüştiyesi, Selanik Askeri Rüştiyesi, Manastır Askeri İdadisi, İstanbul Harp Okulu, İstanbul Harp Akademisi'nden mezun oluyor ve askerliğe başlıyor. Şimdi iki tane önemli okul var. Mahalle Mektebi ve Şemsi Efendi Mektebi. Şimdi Mahalle Mektebi'ne Zübeyde Hanım gitmesini istiyor Mustafa'nın annesi Zübeyde Hanım. Bu okul işte dini nitelikli bir okul ve bu doğrultuda eğitim veriyor. Şemsi Efendi Mektebi'ne de babası Ali Rıza Efendi gitmesini istiyor ve burası da modern nitelikli, çağdaş bir eğitim kurumu ve bu şekilde eğitim almasından yana oğlunun. Evde bir konuşma geçiyor, işte bir karar alınıyor ve önce mahalle mektebine devam ediyor. Ardından da Şemsi Efendi Mektebi'ne gidiyor Mustafa Kemal. Dolayısıyla Mustafa'nın işte demokratik bir aile yapısına sahip olduğunu söyleyebiliriz. İşte ortak bir karar var. Herkes düşüncesini söylüyor ve ortaya bir sonuç çıkıyor. Dolayısıyla bu da demokratik bir aile yapısında yetiştiğini bize gösteriyor Mustafa'nın. Şu durumu mesela bir kaynak olarak gösterirsek Ali Fuat Cebesoy'un Sınıf Arkadaşım Atatürk kitabı var. O kitapta işte şu şekilde aktarılıyor. Diyor ki annemle babam arasındaki anlaşmazlık diyor epeyce sürdü. İşte araya halam Emine Hanım da girdi. Pek mühim bir meseleymiş gibi diğer akrabalar da işe karıştılar. Fakat benim fikrimi soran olmadı. Nihayet bir çaresi bulundu. Önce ilahilerle mahalle mektebine başladım. Bu suretle anamın dediği oldu. Birkaç gün sonra da oradan çıkarak Şemsi Efendi'nin mektebine kaydedildim. Babam da memnun kaldı olarak aktarıyor. Daha sonra Ali Rıza Efendi erken yaşta vefat ediyor. Ali Rıza Efendi de erken yaşta vefat edince Zübeyde Hanım da çocukları ile birlikte kardeşinin çiftliğine yerleşiyor. Yani Mustafa'nın dayısının çiftliğine. Tabii ne oluyor gelince oraya? Mustafa'nın da eğitimi yarım kalmış oluyor. Bir süre sonra ama Mustafa'yı halasının yanına gönderiyorlar Selanik'teki. Ve burada Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne başlıyor. Rüştiye de ortaokul. Ve ama Mustafa Kemal asker olmak istiyor tabii.
Ve annesi Zübeyde Hanım da bunu istemiyor. Mustafa da işte gizlice askeri sınavlara giriyor ve kazanıyor. Selanik Askeri Rüştiyesini kazanıyor. Burada en sevdiği ders matematik oluyor. Matematik öğretmeninin adı da Mustafa. Ve matematik öğretmeni olan Mustafa, senin adın da Mustafa, benim adım da Mustafa, bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun diyerek ona Kemal adını veriyor ve artık Mustafa Kemal oluyor. İşte ardından da Manastır Askeri İdadisi'ne başlıyor. Burası da lisede, lise yani idadi lise demek. Manastır'da Selanik benzeri işte farklı ulusların yaşadığı bir şehir. Aynı zamanda, aynı zamanda batıya açılan bir şehir olarak yorumlanıyor. Tabii bu da dolayısıyla Mustafa'nın işte kişiliğini etkilemiştir. Burada okurken bir Türk-Yunan savaşı çıkıyor. Mustafa hatta buna Mustafa Kemal katılmak istiyor. Hatta katılmak için okuldan bile kaçmış. Ama katılamamış. Ve bu da neyi gösterir aslında? Okulu bırakıp işte savaşa gitmeye çalışıyor, katılmaya çalışıyor. Mustafa Kemal'in milliyetçi bir kişiliğe sahip olduğunu gösterir. Yine burada onun fikir hayatını etkileyen olaylar ve kişiler vardır işte. Ömer Naci ve Ali Fethi Okyar ile burada tanışmıştır. Ondan sonra edebiyata olan ilgisi mesela arkadaşı Ömer Naci sayesindedir. Yine burada tarih öğretmeni var, Yüzbaşı Mehmet Tevfik Bey. Hatta kendisine ufuk açtığını söylemiştir. Bu şekilde bu iki okuldaki önemli olayları aktarabiliriz. Ardından İstanbul Harp Okulu'na başlıyor. İşte burada okul gazetesi çıkarıyor. Ondan sonra ülke meseleleriyle ilgileniyor. Teğmen rütbesi ile de mezun oluyor. Son olarak İstanbul Harp Akademisi'nde yer alıyor. Bu yine kendisi ülke meseleleriyle ilgileniyor. İşte arkadaşlarıyla konuşuyor, konferans yapıyor, toplantı yapıyor. Yani memleket için, ülkesi için bir şeyler yapmaya çalışıyor öğrencilik yılları itibariyle. Ve bin dokuz yüz beşte de Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oluyor. İlk görev yeri olan Şam'daki beşinci Ordu'ya atanıyor ve bu şekilde Mustafa Kemal'in eğitim hayatını bitirmiş oluyoruz. Dolayısıyla videoda bugünlük bu kadar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Notlarınızı alın. Videoları durdurup durdurup sizler notlarınızı alabilirsiniz. Çünkü her söylediğim orada yazılı olmuyor fark ettiyseniz. O zaman daha fazla uzatmayalım, videomuzu bitirelim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hepinize de başarılar dilerim arkadaşlar. Görüşmek üzere.